Yaklaşık iki sene önce elektrik dağıtım şirketinin yapmış olduğu trafo değişimi sonrası Emirler Mahallesi Zümrütevler Sokak'ta elektrik sıkıntısı yaşanmaya başlandı. Gün içinde sık sık elektrik kesintileri meydana gelirken mahalle sakinleri iki yıllık süreçte büyük sıkıntılarla karşı karşıya kaldı. Özellikle bölgede doğalgaz olmadığı için elektrikli kaloriferler aracılığıyla ısınmaya çalışan vatandaşlar kış aylarında yaşanan kesintiler karşısında ısınabilmek için adeta yaşam mücadelesi verdi. Buzdolabı, çamaşır ve bulaşık makinesi gibi pek çok gündelik kullanılan teknolojik aletlerde de problemli elektrik akımları sonucu hasarlar meydana geldi. Mahalle sakinlerinden Muhammed Bayrak elektrik sıkıntısı sonucu yaşadıkları problemlerden söz etti.
Zümrüt Evler sokak olarak tam Sarıpek Mezar'a kadar uzanan bir sokak. İki yıldır boyunca biz doğalgazımız yok haliyle. Ondan da mağduruz. Haliyle kalorifer kullanıyoruz. Kaloriferlerimiz çalışmadığı zaman, elektrik gittiği anda kaloriferler patlayacak derecesine geliyor. Bunu da geçtik. E günlük hayatımızda kullandığımız bütün ev eşyaları elektrikli. Hepimizin. Yani elektrikli eşya olmadığı zaman hayat duruyor. Biz çiftçi, çiftçilik yapıyoruz aynı zamanda. E çiftçi tarlasını sulayacak. Elektrikli motorlarla kullanıyoruz. Onlar da yok. E biz dağın başında yaşamıyoruz. Faturaya geliyorlar. Çat. İki gün sonra kapamaya geliyorlar. Bu kadar insan her gün arıyor. Defalarca arıyor. Arkadaş iki senedir bu sıkıntılar niye çözülemiyor? Trafo mı alamıyorsunuz? Alalım size. Biz toplanalım jeneratör. Ne bileyim direkt parasını, işçi parasını verelim.
Yani üç yüz elli hane var ha burada.
Yeter artık yani canımıza tak etti. Bak bu dilekçe. TEDAŞ'a gittim. üç saat beni beklettiler.
Mahalle sakinlerinden Melahat Bayraksa makinelere bağlı şekilde yaşayan kayınvalidesinin elektrik gitmesi sonucu oldukça sıkıntılar çektiğini belirtti.
Ettim.
Ha, onu kes, kesildiği zaman annem nefes alamıyordu. Neler çektik, ağlıyordu.
Ve ben bunu kayıtlarda DEDAŞ'a dedim.
Haziran'dan vefat etti. Haziran, Haziran bir sene oldu.
Benim anneannem.
Bir seneden beri bizde bir düzenli ceyran yok. Makine kesildiği zaman su gitmiyordu, mama gitmiyordu. Başlıyordu titremeye, ağlamaya, üzülüyordu, konuşamıyordu. Neler çektik yavrum, ne olur mu böyle ya?
Mahalle sakinlerinden Havva Sarıtaş ise elektrikler gittiğinde yeni doğan torunlarını ısıtmak için yanlarına küçük tüpte su kaynattıklarını söyledi.
İki tane ikiz torunum oldu. Küçük günsüz oldular. Ceyranlar kesilince tüp, küçük tüp yakıyoruz yanlarına, koyuyoruz, su koyuyoruz üstüne kaynıyor mesela, yanarlar. Çok çektik yani.
Hala devam ediyor değil mi?
Hadi devam ediyor. Ceyranlar yağmur yağınca çocuklar donuyor soğuktan. Yağmur yağmadan da kesiliyorlar. Küçük çocuk şimdi kalorifer yanması lazım. Ama yok, ceyran yok. Makinalarımız bozuluyor. Hiç yani hizmet yok burada. Hiç çocuklar, sorun çocuklar yani kış çok zorluk çektik. Ya çocuklar hasta olunca kalıyoruz doktorlar da. Soğuk, burası soğuk zaten. Elektrik yok, kalorifer yakıyoruz ya elektrikle yanıyor. Ondan sonra küçük tüpü koyuyoruz odalarına.